Merhabalar arkadaşlar, günaydın hepinize. Güne aloe veralı suyla başlıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlere Herbalife nasıl hazırlanır onu göstermek istiyorum. Önce bir miktar, yani 400 milim suyun yarısını kabımıza alıyorum. İçerisine 2 kaşık shake'imi koyuyorum. Gün içerisinde almamız gereken multifiberimiz, yani lif alıyoruz arkadaşlar. Bir kaşık atıyorum içerisine. Evet, probostumuz bu da arkadaşlar. Yine bir kaşık da bundan koyuyorum. Protein arkadaşlar. Gün içerisinde almamız gereken lif, protein, vitamin, mineral hepsini arkadaşlar burada karşılıyoruz. Tekrar kalan suyumu ilave ediyorum. İçerisine isterseniz ağız tadınıza yakışır bir şekilde tarçın koyabilirsiniz arkadaşlar. Hemen karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, shake'imiz hazır. Çok kolay, basit. İçmesi de o kadar lezzetli arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar, müthiş bir koku, müthiş bir tat arkadaşlar. Görüşmek üzere.